Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan ve bugün sizlerle birlikte nasıl yeni ad değiştirilir, nasıl adımız değiştirilir, bugün size bunu göstereceğim. Ve ad renkli, ad renkli yapmayı da göstereyim yüzde yüz. Çünkü yapmışım o kadar, bir zahmet görün. Evet arkadaşlar, e, şimdilik yapacağımız ilk şey şu. Çok çabuk giriş yaptım biliyorum ama neyse. E, ben girene kadar kanalıma abone olursunuz sanırım. İlk önce şeyimize giriyoruz. Buraya, buraya e, tabii Google Chrome'dan şey yapıyoruz. Google Web Mağazası. Bakın, Google Web Mağazası yap. Google Web Mağazası yazıyoruz. İlk tuşa tık, ilk burasına tıklıyoruz. Buraya e, bakın, buraya V P N yazıyoruz veya direkt V P N yazın ve sadece V, V, P ve N yazın. Burada ZenMate diye bir şey var. Ücretsiz. Ekledi. Ee, buraya Chrome'a indir diyoruz. Ben girdiğim için kaldır demeyeceğim. Buradan alıyoruz bunu. Bunu indiriyoruz. Burada uzantılar çıkacak. Ona basın. Onu yaptıktan sonra buradan girin. Buradan çıkın. Sonra onu yaptıktan sonra buradan çıkın. Settings'e girin bakın. Bakın. Settings'e girin. Settings. <laughs> Settings. Ay dilim dönmüyor. Ay rezil oldum. Neyse. Buraya girdiğimizde ilk yapacağımız şey şu. Gördüğünüz gibi ben değiştirebiliyorum ama yedi ay bekle diyor. Buraya girdiğimizde ilk yapacağımız şey şu. Bunu Germany, bakın Germany yapıyoruz. Germany yapıyoruz ve save diyoruz. Save'liyoruz. Sonra <clears throat> Germany hep save'liyoruz. Sonra arkadaşlar burada şurada gördüğüm Google Chrome'da kullananlar için diyorum. Şurada bir yapboz işareti var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz ve buradan indirdiğim Google'a eklediğimiz gibi ZenMate yani V P N'yi tıklıyoruz. Şu an açılıyor. Buradan e, ileri falan gideceksiniz. Sonra Germany, bunu Germany yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Germany yaptık. Sonra buradan çıkıyoruz. Sayfayı yeniliyoruz ve gördüğünüz gibi şey açılıyor. Şurada ad değiştirme yeri açılıyor. Bu Almanya'da deneme şeyindeydi ama ayarlarla Türklere de yapılabiliyor. Ee, bunu yaptıktan sonra bunu yaptıktan sonra size bir şey daha göstereyim. Bugün bir şey daha göstereceğim. Hmm. Şu görünüyor burayı turuncu, bunlar red diyor niyeyse şey. Bunun nasıl turuncu yani kırmızı yapılır onu göstereceğim. Yine Google'a giriyoruz.
Buraya B T buraya Better Roblox yazıyoruz. Better Roblox yazıyoruz. Buraya ilk çıkana tıklıyoruz. Better Roblox Google Chrome. Bunu e, Google Chrome'da bu, burada Google Chrome'a ekle yazacak indirmeyenler için. Bunu Google Chrome'a ekliyoruz. <laughs> Eklediğimiz ekledikten sonra çıkıyoruz ve buradaki ayar tuşuna basıyoruz. Ayar tuşuna bastığımızda burada B T R Settings açılıyor. Buna basıyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada. Sakın bunu yapmayın, yoksa arka ekran böyle kötü, fe, feci kötü olur. Bu yüzden bunu kapatıyoruz. Ee, buradan Default var, Sky var. Sky ne oluyor? Sky bu ekranı mavi yapıyor. Yani buradan Light'i açarsam böyle güzel, ferah bir şey oluyor. Ama ben kapatacağım. Faster User Secret ne demek ben de bilmiyorum. Minimize bunu da bilmiyorum. Lower Shade bunu hiç bilmiyorum. <laughs> e, bundan sonra burada Sea Black var. Black da bu az önce gösterdiğim yeri black yapıyor direkt. Diğerlerini de göstereyim. Bu Dark as Night. Dark as Night yaptığımızda gördüğünüz gibi şuradaki şeyler grimsi oluyor. Ve şundan da gri oluyor. Ve bunu Light açtığımızda gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor Light açtığımızda. Çok garip bir şey oluyor değil mi arkadaşlar? Ben de hiç sevmedim. <laughs> Neyse, ben yine B T R'ye bakıyorum. Ama bunu yapmak isteyenler buradan Red'e basıp buradan Red'e basıp bunu Light'ı kapatırsanız gördüğünüz gibi T Gumball. Burası turuncu, kırmızı. Oyun kırmızı diyor. Biz turuncu, bize turuncu görüyor. Kör gibi. Oyun kör, kendisi kör oynuyor. Neyse. Evet arkadaşlar, böyleydi. Daha fazla detay istiyorsan, daha fazla detay istiyorsanız altta verdiğim kanaldan, yani Ege Avcı'ya abone olabilirsiniz. Ben Ege Avcı'dan Ege Avcı'dan gördüm. Ama vallahi çok teşekkür ederim. Bana da video konusu çıktı. Neyse, daha fazla böyle videosunu gelmek, daha fazla böyle videosunu gel ay dilim dönmüyor. Daha fazla böyle videosunu videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma hemen e, şuralarda e, mouse'u tuttuğum yerlerde bir yerde olması gerek. Oradan kanalıma gidebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Buradan F on iki de yapabilirim ama ben burada kapatmaya çalışıyorum.